Ben de Fatma Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Fatma Hanım. Gayet iyiyim. Rakımı içiyorum, balığımı yiyorum.
Ay ne güzel, ben de bira içiyorum, bak ne güzel denk geldi. Yoksa aramazdım valla.
Ee, şeyde Twitter'da yazdığım numarayı verdiğim insan mısın?
Evet.
Sen bana mesaj atmışsın. Çok atan oluyor öyle de ben dikkat almıyorum. Nedense numarayı yazmak içimden geldi.
Ha,
Yazdım attım birden Fatma Hanım.
teşekkür ediyorum, sağ olun. Valla bana da çok kişi numara atmış. Ben de bugün alkol içtim biraz. Normalde pek aramam. Biraz çakır keyfi olunca biriyle konuşmak istedim. Sizden önce birini aradım da böyle beğenmedim, direkt kapattım açıkçası.
Evet. Ee, nasıl gidiyor hayat?
Valla işte iyi çalışıyorum, dükkanım var. Bazen de böyle kendime işte ödül veriyorum. Günde üç dört tane bira içiyorum bazen. Senden bir ricam var. Bak benim senden tek beklentim yaşadığımız şeylerin aramızda kalması. Maddi beklentim hiç yok. Maddi durumum çok iyi zaten. Haberin olsun.
Güzelim. Ben elli dört yaşındayım. kırk dört yazıyorum bazen Instagram'da falan. Sana yalan söylemiyorum. Tamam mı?
Evet.
Biz eski mahalle kabadayısıyız.
Ne güzel.
Ne demek istediğimi anladın mı? Sen bilebiliyor musun eski mahalle kabadayısını?
O ne demek?
Yani şimdi bak mesela biz e, bizim bir mahallemiz vardı. Hep eski evlerden kurulu. Sen nerelisin esas?
İzmir.
Ha, İzmir. Hı. Sana anlatayım biraz.
Evet.
Mesela anlatayım biraz, biraz dinle sen bana. Veya ben de seni arayabilirim numaranı verirsem dakikan yok.
Yok, sorun değil. Böyle konuşabiliriz şimdilik. Benim senden isteğim ne biliyor musun? Yaşadığımız şeylerin aramızda kalması. Ben de kırk bir yaşında dul bir kadınım. Ben de cinsellik istiyorum. Yalan yok ama doğru insanla.
Tamam, sen merak etme o konuda. Onu böyle muhabbet ede ede şey yaparız. Sen bana güvenmen için ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Numaranı gizlemeden beni arar mısın?
Ama yeni tanışıyoruz ya, korkuyorum şimdi.
Peki, tamam. Sana zamanı.
Biraz daha konuşalım. beş on dakika belki açarım, söz. Hans ya bir dakika, bir daha Hans ses çıkarma sana diyorum ya.
Pandemi zamanı.
Allah'ın belası. Ses çıkarma, saat kaç olmuş ya? Ay başıma bela oldu. Benim eski eşim Almandı biliyor musun?
Ha,
Ondan sonra ayrıldık, tamam mı? Çocuğum Almanya'daydı.
tamam.
Bir senedir Türkiye'de, benim başıma bir ton iş açtı ya. Değişik değişik gitmiş bana saçını pembeye boyatmış, küpe falan takıyor. Benim de hep böyle yaralarım var biliyor musun? Şimdi oturmuş bir oyun oynuyor, bir ton küfür ediyor.
Oynadığı oyuna küfür ediyor değil mi sana?
Ya orada birileriyle konuşuyor, anlamıyorum.
Ha, Almanca
Oğlum diyorum, sen erkeksin, niye böyle saçını pembeye boyatıyorsun? Diyor ki bana bizim kültürümüz böyle. Böyle kültür mü olur?
Doğru söylüyorsun.
Özür diliyorum. Başında bir erkek yok diye böyle çok rahat davranıyor. Ben şimdi çağıracağım onu, tamam mı? Sen bir abisi olarak konuş, biraz akıl ver.
Tamam.
Böyle şeyler yapmasın, tamam mı?
Tamam.
Sonra da görüntülü konuşalım seninle. Biraz sert yap ama korkut, uyusun bir de.
Tamam.
Bir de bir ölçsene.
Yok yok yok. Sen, sen, sen merak etme. Öyle sert yapmakla olmaz o iş.
Hayır hayır bir
Sen onu ben onu ben çok güzel ayarlarım. Olayı şey yaparım.
şey, bir de canım ne yap biliyor musun? Ağzından bir laf almaya çağır. Ben bir kahve yapmaya gideceğim. Bir bak bakayım değişik bir yönelimi var mı? Bana söylemiyor çünkü. Hiçbir kadınla tak...
Tamam.
Bir dakika dur.
Tamam.
Hans! Bir gelsene oğlum. Hans buraya gel. Dur geliyor.
Senin amına koydum oğlum şimdi.
Ne oldu mam? Gel buraya gel. Sen ne küfür ediyorsun oğlum? Ha? E bana küfür ediyor. Guten Tag, ich bin Scheiße. Tamam da yani sana küfür edene sen küfür edip niye onun gibi oluyorsun? Bak telefonda benim erkek arkadaşım var. Benim yeni sevgilim, tamam mı? Senle konuşacak. E yok ben bilgisayar oynayacak. Bilgisayar mam guten Tag, ich bin Scheiße, kalp da. Hayır. Gel buraya. Konuş yoksa fiş çekerim. Doğru mu abisi?
Sen ver onun telefonu. Güzelce sen benimle konuş.
Almanca kelimeler söyleyin. Almanca kelime yaz.
Ich bin Scheiße, mam guten Tag, Hayır gel buraya konuş. Ben şimdi kahve yapıyorum. Bana anlatamadığın ne varsa onu anlatacaksın, tamam mı? Tamam mı?
Lass mich in Ruhe, der Wegzade, Scheiße.
Hayır gel buraya. Konuş. Canım ben kahve yapıyorum, tamam mı?
Tamam. Tamam. Hadi ver telefonu.
Rahat konuş hadi.
Alo papa.
Birader ne haber ya?
İyi papa, sen güzel.
He. Sen niye öyle davranıyorsun? Saçma sapan şeyler davranıyorsun. Sen biraz benimle takılsana. Dünya görüşünü değiştireyim ben senin ha.
Warum machst du das?
Bende Almanca yok ki.
Ha papa, ben Özgür yaşa anla küfür diyor.
Türkçe konuş.
Ben bilgisayar oynuyor. Bir şey yok.
Tamam bilgisayar oynuyor. Bir şey yok da.
Evet papa.
Ama bak. Bak beni iyi dinle. Beni iyi dinle. Benim canımı sıkma.
Tamam papa.
Ha. Şimdi bilgisayar oyna, oynama demiyorum. Ama yirmi dört saat, on iki saatte bilgisayarla hayat geçmez.
Evet papa. Guten Tag, ich bin Scheiße. Papa tamam, bilgisayar fazla yok.
Ha. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra senin hayatına da el atacağım.
Tamam papa, ben arkadaş. Kötü yok.
Tamam. Bana bak.
Ne oldu baba?
Alo.
Konuşuyor musun? Bir de dur abisi şey konuş, dur dur. Ne konuşuyorsun?
Tamam papa, ben bir şey yapmıyorum ama kolay konuşuyor.
Tamam tamam hayır. Abisi bir erkek küpe takıp saçını pembeye boyatır mı?
Ben seviyorum, I love you.
Hayır.
Ben onun hayatına yılmayacağım. Sen merak etme. O beni, onu sen gönder benim yanıma.
Şu şu şu, şu bir dakika ben kahve şimdi kahve taşacak, ben gidiyorum, abisi bu konuyu konuş.
Ben istemiyorum lütfen.
Tamam.
Hayır konuş.
Papa.
Lan.
Efendim papa.
Sende yamuk yumuk işler mi var oğlum?
Yok, benim seviyorum pembe saç kötü bir şey yok papa.
Sen kızlardan mı hoşlanıyorsun?
Ya efendim?
Kızlardan mı hoşlanıyorsun, erkeklerden mi hoşlanıyorsun?
E, ben e, seviyorum.
Hangisini seviyorsun?
Arkadaş papa.
Kim arkadaş oğlum?
E, ben Almanya, biz öyle yaşıyor. Papa.
A- Almanya değil burası, Türkiye burası.
Tamam.
Yarın git saçını kestir, tamam mı?
Ben saç seviyorum. Pembe uzun saç ben çok seviyorum papa.
Hayır.
Deutschland, Stuttgart, Bayern Münih.
Bak beni iyi dinle. Kes lan! Kes! Kes! Amına kodumun çocuğu sus!
Tamam papa.
Yarın saçlarını kestireceğiz pazartesi günü. Sen Türk kanı taşıyorsun. Amına kodumun oğlu. Türk dediğin asker olur. Saçı kısa olur. Ne öyle iple gibi saç uzun? İple mi lan?
Yok papa yok. Bir arkadaş.
Ee?
Tamam Pepe, ben sana söylüyorum tamam. Benim annem...
Tamam ben ne dersem olacak bundan sonra.
Tamam benim anne ben anlamıyorum. Ben anne söyleyemiyorum. Ben erkek seviyorum biraz.
Tamam hadi.
Erkek seviyorum ben. Ne yapabilirim?
Erkek mi seviyorsun sen?
Ben ne yapabilirim? Ben böyle seviyorum. Papa.
Vay amına kodumun oğlu vay.
Alo.
Alo ha.
Sen ne güzel.
Tedavi ettireceğiz oğlum. Psikiyatriste götüreceğiz seni.
Sen güzel.
Tedavi ettireceğiz.
Ben kötü bir şey yok. Ben sadece böyle hissetmek. Guten Tag, ich bin Scheiße.
Ne konuşuyorsun sen?
Sana el atacağım ben. Sana el atacağım. Sana el atacağım ben.
Tamam mam.
Ondan sonra psikiyatriste götüreceğim seni.
Tamam bir dakika anne. Ben kendi odamda konuşabilirim.
Tamam konuş oğlum. Ha, bak aferin böyle abini dinle, tamam mı? Ne özel konuşuyorsan da konuş, bu konuları kapat. Ben çok üzülüyorum artık, yemin ederim sana.
Tamam mam bir dakika. Papa ben kendi odam bir dakika bekler misin?
Tamam bekliyorum.
Canım şununla konuş, sonra telefonu bana getir. Abisi sen aynı şekil konuş abi, çok güzel oldu, devam et.
Tamam ben kalacak bir dakika.
Ha böyle konuş biraz insanlarla ya.
Bir dakika ben. Alo.
Alo ha.
Papa ben ana söyleyemiyorum. Ben erkek seviyorum tamam. Benim hayat böyle oldu.
Ne oldu senin hayat? Ben anlayamıyorum tam.
Ben erkek seviyorum. Beni arıyorum. Alo kuzen ne yapıyor? Ben seviyorum.
Ha, sen erkeklerden mi hoşlanıyorsun oğlum?
Ben sana gibi bağırıyor ya, süper bağırıyor ya sen. Sen süper bağırıyor vallahi. Çok sevdim yani papa seni.
Bak oğlum. Bak oğlum ben seni psikiyatriste götürürüm.
Tamam sen gel biz görüşelim. Ben seni çok sevdim ama anne söylemek yok. Sus.
Söz tamam. Ben seni psikiyatriste götürürüm.
Tamam. Sen çok güzel bağırıyor papa.
Benim tanıdıklarım var. Sen benim yanıma takılman lazım. Hayat internetten ibaret değildir.
Tamam evet evet. Evet.
Dinle lan!
Tamam papa.
Tamam.
Hayat internetten ibaret değildir. Hayatta kuşlar vardır, koyunlar vardır, inekler vardır. Güneş açar, kar yağar, kuzu koyun yapar, bilmem ne yapar.
Tarihi an.
Allah bizim rızkımızı verir. Onların sayesinde verir.
Evet.
Ekin olur, buğday olur, domates olur, biber olur, fasulye olur.
Evet baba.
Buralardan rızkımızı verir. Kes lan!
Tamam baba.
Dinle beni.
Tamam.
Tamam mı? Bu tabii bir olaydır. Ama bu tabiatta Allah, Yaradan insanlara imtihan için bazı şeyleri ters verebilir.
Evet, evet.
Anladın mı demek istediğimi?
Evet, ben seni çok sevdim. Valla sen ses çok güzel. Burada ben istiyor senin gibi güzel erkek, sen ben sana takılmak. Başka erkek yok, tamam baba?
Tamam, sen sen gel benim yanıma da kız. Tamam mı?
Tamam, sen burada böyle sana ama sana papa sana bir şey diyecek, ana söylemek yok, tamam.
Tamam. Sen sen interneti interneti bırak. Tamam söyle.
Sen bağırıyor ya, benim yarak kalktı, senin götünü öpeyim papa. Guten Tag.
Senin ananı sikerim orospu çocuğu.